Gördüm ahlar çekeni, gördüm boyun bükeni, bir yandan da her yeri cennet sayanlar gördüm. İbrahim Tatlıses'in eski bir şarkısıdır Ben Ne İnsanlar Gördüm. Gerçekten sözleri itibariyle güzel bir parçadır. Bu nakarattaki kastım ise güncel olaylara değinmek için seslendirmek istedim. Malumunuz epeyden beri devam eden bir savaş söz konusu. Önceden de ifade ettim, aynı şekilde söylüyorum. Bu durum karşısında elimizden ve dilimizden duadan başka bir şey gelmiyor. Ve yineleyerek Rabbim bu Ramazan ayı hürmetine oradaki kardeşlerimize tez zamanda merhamet etsin, yardım etsin. Duamız, temennimiz gene bu yönde. Ve bu konuyu biraz açmak anlamında şunları ifade etmek istiyorum. Ee, başta söyleyeyim, bir tarafım olduğu için değil, savunmak anlamında değil, işin uç noktasında ve genel anlamda bir konuşma yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. İki tarafta da insan var. O tarafta da bu tarafta da. Hiçbir tarafta gökten zembilde inmiş, yerden topraktan çıkmış bir durum yok. İki tarafta da Allah'ın yarattığı etten, kemikten, kandan, irinden müteşekkil bir varlık var. İkisi de bir anadan bir babadan dünyaya gelmiş insan var. Uç nokta burası. Her iki tarafta da birisinin cenazesini, cesedini görsek üzülürüz. İnsan olduğu için. Ve ilave olarak iki tarafta kendi davasında haklı. Hiç kimse haksız değil. Tamam, doğru olan doğrudur, sözüm yok. Ama onların doğrusu da bu yönde. Böyle değerlendirmek lazım. Ha bunları söylerken ya oturduğumuzda rahat rahat konuşuyoruz. Tabi bunların bir tanesini biz acısını yaşamadık. Bu rahatlık var anlamı çıkmasın. Biz gönülden gönüle üzülüyoruz. Bir hayvana bile acı çektiğini görsek üzülürüz. Ki anlattığımız bir insan. Onun için muhakkak ki üzülürüz. Ve dip kısa bir not. Rabbim bizden merhamet duygusunu almasın. Çünkü çok şey kaybetmiş oluruz. Ve ilave etmek istediğim bu konu hakkında bir film sahnesinde şu diyalog çok dikkatimi çekmişti. Dünyada çok kötü şeyler oluyor ve Allah bu durumu görüp izin veriyor. Muhakkak ki bir bildiği vardır diye. Bu konuların geneli üzerine tam da yerinde bir söz olduğunu düşündüğüm için aktarmak istedim. Çok fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bizler insanız. Bugün var, yarın yokuz. Gerçekten kısa bir hayat içerisinde gelip geçiyoruz. Bir tarafta savaş, bir tarafta varlık, bir tarafta yokluk, bir tarafta cennet, bir tarafta cehennem içerisinde bir dönence içinde devam ediyoruz. İbrahim Tatlıses'in bu şarkısında ifade ettiği gibi Ben ne insanlar gördüm. Yokluk çeken, varlık içerisinde, cennette, cehennemde her neyse artık şarkı dinlemenizi tavsiye ederim. Orada da ifade ettiği gibi.
Son söz olaraktan Rabbim ömrümüzü, ölümümüzü, sonumuzu, akıbetimizi hayretsin. Duamız, temennimiz hep bu yönde. Gününüz güzel geçsin, sonumuz hayır olsun inşallah. Selametle.